Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall with the awesome brawlers. Powers in our hands, take a stand, let me hear you holler. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Geogan Rising.
Geoforge Drago.
Magnus'la Ahkam Savaşı'nın final karşılaşmasında karşı karşıyaydı. Ama Vlog müdahale etti. Geoganların gücünü aldığı yetmezmiş gibi grup kristallerinin de gücünü ele geçirmiş oldu. Bu ona çok büyük bir güç sağladı. Bu gücü kullanarak büyük Nexus'u keserek dünyayla Vestroia'yı ayırmak istiyor. Her şey çok kötü görünüyordu ki kadim yapıtlar Dragon'un içinde birden canlanıverdi. İşte şimdi durum ilginçleşmeye başladı. Sanırım Vlog karşısında Geoforge Drago'yu bulmayı hiç beklemiyordu.
İşte kadim grup yapıtlarının gücü.
Muhteşem.
Neler olacak şimdi?
Bilmiyorum çocuklar. Hadi izleyelim.
Tamam.
Vlog'u durdurabilecek biri varsa onlar Drago ve Den'dir.
Gerçek bağımızı sınamanın vakti geldi.
Geogan'la bir bağ kurdu. Neye dönüştü bu böyle?
Demek kadim yapıtların peşine bu yüzden düştün.
Geoganların gücü içinden dışarı taşıyor.
Vay be! Harika bir şey.
Onlara Geoforge Dragonoid'in muhteşem gücünü gösterelim hadi.
Geoforge Dragonoid mi?
Tuttum seni.
İşte buna güç denir.
Nihai Vilok'u bile devirdi. Hem de hiç zorlanmadan.
Efendi Vilok.
İnanılmaz bir gücü var.
Evet. Ve bu çok canımı sıkıyor.
İyi deneme ama gücümle boy ölçüşemezsin.
Yani işimizi o kadar kolaylaştıramazsın herhalde.
İşte geliyor.
<laughs>
Heos kristalinin gücünü de aldı.
Gücüm büyümeye devam edecek. Kristallerin güçleri bende.
Ele geçirdiği Geoganlar acı çekiyor. Onları duyuyorum.
Ne?
Nihai Heos lazeri.
Drago!
Tamam. Geo-Forge, gel git dalgası. Aa!
Geo-Forge kuyruk darbesi.
Aa! Tam isabet.
Bu iş daha bitmedi. Kalan kristallerin de gücünü almam gerekiyor.
Hey Dan! Şu kristallerin de gücünü almadan onu hemen yenmen gerekiyor.
Tamam. Drago! Geo-Forge alev pervanesi!
Eyvah! No! No! Efendi Vilok! Dostunu kalkan olarak kullandı.
Utanç verici.
Büyük hedefler fedakarlık ister. İster Bakugan, ister Geogan, ne gerekirse kullanacağım.
Onları duyuyorum. Geoganlar acı çekiyor.
Neden bahsediyorsun? Cidden Geoganları duyabiliyor musun?
Doğru söylüyor, duyuyor. Öyle bir yeteneği var. Crystal'ın Blue Geogan diyarını ziyaret edebilen ilk insan olduğunu biliyor muydunuz? Bakuganlar bile oraya gidemedi. Bu ziyaret onu değiştirdi.
Ha.
Hem Bakuganları hem Geoganları hissedebilme yeteneğini edindi orada. Onun yardımı olmasa Geoganları asla çağıramazdık bile.
Nihai Heos çığlığı.
Geoforge Iris hortumu. Aa!
Arkadaşını kalkan olarak kullanman bir korkak olduğunu kanıtladı zaten.
Arkadaş mı? Ne tuhaf bir kavram. Arkadaş diye bir şey yoktur. Bu dünyada sadece en zirvedeki ve ona hizmet edenler vardır. Ve burada zirveye layık tek kişi benim.
Öyle mi? Orasını göreceğiz bakalım.
Vestroia'yı ben yöneteceğim. Ve yönettiğim herhangi bir yerde size yer olmayacak. Burada, şu anda tarihten silineceksiniz.
Son kristalin de gücünü ele geçirdi. Tüm kristallerin gücü onda.
Aa! Bütün güç Vlo'ya geçmiş oldu.
Bitti. Artık tamamlandım. Bütün gücü ele geçirdim nihayet.
İyi misin?
Ah, iyiyim.
Ah, Ben...
Çok acıttı be. Bu şey ne kadar da güçlüymüş.
<laughs> Evet.
İnatçısın. Hala hayatta olduğuna inanamıyorum. Ama parmağını kaldıracak gücün bile kalmamış. Geoforge Dragonoid.
Ah.
Cesurca savaştığın için mucizevi bir şeye şahitlik etmene izin vereceğim. Karşınızda Büyük Nexus.
Oh.
Bu da nedir böyle?
Büyük Nexus'u çağırdı.
Bu kapı Vestroia ve dünyayı birbirine bağlayan geçit.
Büyük Nexus'u yok etmeme hepiniz şahit olacaksınız. Ona bağlı olan dünyada onunla birlikte yok olacak.
Hayır!
Ah, hayır!
Onu durdurmalıyız.
Dünyayı uzaydan silecek.
Ben herkesin gücü hala içimde.
Ha?
Blok'un dediği gibi. Eh, savaşa devam edecek gücüm yok. Ama diğerleri bana gücünü ödünç verebilir.
Drago!
Dünyayı onlar kurtarabilirler. Ben dünyaya dönebileyim diye bana gücünü ödünç veren herkes. Ve benimle, benim yanımda savaşanlar. Hepsi güçlerini bana verdi. İşte o da burada.
Bunu denemek zorundayız.
Hı?
Herkesin gücü bizim içimizde.
Güç mü dedin? Altı grup diyarının da gücüne sahibim. Benim gücüm sahip olabileceğiniz her şeyin çok çok ötesinde.
Öyle mi? Biliyor musun? Güç dediğin her zaman bir yumruk şeklinde olmaz. Geo-Forge Drago'nun içinde hepimizin duyguları var. Aramızdaki bağın.
Ne diyorsun sen?
Drago!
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 Drago! Drago!
Bakuganlar. Hepsi yapıt enerjisi yayıyor.
Bütün güç yüzeye çıkmak üzere.
Neler oluyor?